Merhabalar, bugün sizlere Spotify'da nasıl uyku modunu açacağınızı göstereceğim. Öncelikle Spotify'ı açıyoruz ve bir çalma listesini açıyoruz. Ardından çalan şarkının üzerine tıklayıp sağ üstteki 3 noktaya tıklıyoruz. Oradan da otomatik kapatmayı seçiyoruz ve bir süre seçiyoruz. Seçtiğimiz süre sonrasında şarkı otomatik kapanıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayın.